<laughs> Kırmızı, yeşil ve beyaz kaldı.
Kırmızıyı kesinlikle istemiyoruz.
Evrim ve Çiğdem.
İlk hafta kırmızıydı çünkü. Ondan sonra ne renkti hatırlamıyorum ama sana bıraktım. Sen seç.
Acaba siz hangi rengi seçmek istersiniz?
Yeşil Murat'tır diyorum. Bu hafta muradımıza ermek dileğiyle yeşil.
Size de bu hafta Gülşahan Bayat eşlik ediyor.
Soyadından kaybediyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm.
Gitti güzelim saçlar.
Yandı yandı bunlar.
Şaka mı bu ya?
Gülşahan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Yeni bir haftaya başlıyoruz, sizleri tanıyoruz.
Evet.
Çubuk kraker gibi.
Aynen, <laughs> bizim yanımızda.
Biraz kendinden bahseder misin?
Evet, yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun oldum. Ee, belli bir dönem kendi mesleğimle uğraştım.
Hı.
Yüzme eğitmenliği, fitness koçluğu ve pilates eğitmenliği.
Hı hı.
Sonrasında Hindistan'a giderek hayatımı değiştirdim ve fotomodellik hayatına başladım.
Oo. Peki bu fotomodelliğin Hindistan'la bir alakası var mı?
Sonra e, şu Hindistan'daki ajanstan seçtiler beni.
Aa,
Onun üzerine gittim. Sonra öyle bir başlamış oldu. Büyük bir dönüm noktası oldu benim için.
enteresan.
Evet.
Peki bu yarışmaya niye katıldın?
Ee, şöyle, kendi saç modellerime nasıl değişik olabilir? Bana daha başka neler yapabilirler? Makyaj stilleri neler olabilir? Onları görmek istiyorum.
O zaman değişime açıksın.
Kısmen değişime açın. Bana yakışanı yapabilecekler mi acaba aslında? Onu da görmek istiyorum.
Hmm. Peki ne yapılmasını istersin? Sana da sorayım.
Saçlarım çok sönük oluyor genelde. Kabarık ve volümlü böyle e, dalgalı saçları çok seviyorum.
Daha volümlü olsa keşke diyorsun.
Evet.
Peki bakalım yapabilecekler mi? Göreceğiz.
Bakalım.
Beş gün boyunca eşlik edeceğin takımın yanına alalım seni de.
Tamam, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evrim ben, merhaba.
Güven, Emel, kırmızı mı diyorsunuz?
Kırmızı. Evet.
Size genelde beyaz mı kalıyor?
Aynen hep böyle oldu.
Bana öyle geldi. Doğru muyum?
Lütfen bir ne olur diyorum. Dördüncü haftam benim bir sarı saç istiyorum ya böyle.
Bakalım, bakalım.
Yani kısmetim kapandı hep
Sipariş olmuyor.
Kırmızı dediler ama henüz net bir karar vermedi.
benim.
Kırmızı kesin mi?
Evet.
Son kararımız evet.
Yine beyaz size kaldı. Bakalım ne olacak. Ama hiçbir zaman, yani hiçbir zaman diyemeyiz ama çoğu zaman e, hüsranla karşılaşmadınız.
Sarı saç bize de gelmedi ama.
Yani kaderinizi aslında siz değil arkadaşlarınız belirliyor gibi oluyor sona beyazı bırakarak.
Hep koyuydu saçlar.
Açıyorum.
Evet.
Peki. Madem öyle size de bu hafta Su Baher eşlik ediyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Hoş geldiniz Su.
Hoş bulduk.
Ee, İranlısın.
Evet.
Ama bildiğim kadarıyla Türkçen bayağı iyi.
Evet, biraz iyidir <laughs> yani.
Biraz kendinden bahseder misin? Hem Türkçeni de duyalım.
yedi aydır İstanbul'a taşındım.
Yedi ayda öğrendin.
Yok. on beş senedir Türk dizileri izliyorum çocukluğumdan beri. Ah, heyecanlıyım biraz, özür dilerim.
Hı hı.
Ee, altı yaşımdan beri izliyorum. Zaten altı yaşımda da böyle konuşuyordum. Herhalde benim ruhum benden önceki bedende bir Türk'ün bedenindeydi diye düşünüyorum. altı yüz kırk iki yaşındayım. Yani
altı yüz kırk iki yaşında mısınız?
İran'da takvim farklılığı olduğu için bin üç yüz yetmiş altılıyım. altı yüz kırk ikiyi tercih ediyorum. Daha cool oluyor.
Peki.
yirmi bir yaşındayım.
Hı hı.
Oyuncuyum. İran'da sadece tiyatro yapıyordum. Okul tiyatrosu falan.
Hı hı.
Burada altı aydır oyunculuk yapıyorum.
Hı hı.
Tabii ki daha <laughs> çok büyük bir oyuncu olamadım, görmüyorsunuzdur.
Peki bu yarışmaya katılma sebebin nedir?
Ekranda olmayı sevdiğim için.
Hı hı.
Ünlü olmak istiyorum. Yönetmenciklerime sesleniyorum burada. Böyle.
Peki saçlarınla aran nasıldır? Çok e, kuaföre giderim, işlem yaparım, boyarım, keserim diyor musun?
Sürekli boyuyorum. Ayda bir kez.
Sürekli.
O yüzden yıprandım.
O yüzden aslında bu yarışmada biliyorsun ki her an bir boyama ve kesim de gerçekleşebilir.
Ama çok kestirmem söyleyeyim yani.
Onu artık eşlik ettiğin takımla bakacaksın.
Saçlarım uzun seviyorum.
Hayatımın anlamı makyaj demişsin.
Evet.
Nasıl, nedir bu? yirmi bir yaşındasın ve...
Yani çok makyaj yapıyorum. Hatta sabah yedide bile kalksam makyajlıyımdır.
Öyle mi?
Alışverişe çıksam, markete bile gitsem makyaj yapıyorum. O yüzden makyöz birazcık <laughs> dikkatli olsun.
Her an. Emel, sana geldi bu.
Ee, sıkıntı yok hemşerim Özge Hanım.
Öyle mi?
Evet.
Harika. Peki bakalım neler bekliyor sizi bu beş gün boyunca göreceğiz hep beraber. Lütfen eşlik ettiğiniz takımın yanına alalım sizi de.
Dua et hayatım, sarı saç gelsin.
Ve son beyaz topumuz size kaldı.
Her zamanki gibi.
İnşallah açılır.
Bakalım Ramazan ve Saadet'e.
Beyaz ayrılıktır derler ya.
Ya güzel bir şey çıkmaz senin ağzından Allah aşkına.
Sabun mu bu?
Hayır, beyaz gül verince öyle derler ya.
Evet.
Evet, size de Özlem Güler eşlik ediyor.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Kaynak herhalde.
E, hoş geldiniz Özlem.
Hoş bulduk Özge Hanım.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Biz de gayet iyiyiz, gayet iyiyiz.
Siz nasılsınız?
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Özlem Güler, otuz beş yaşındayım. Stil danışmanıyım. İstanbul'da yaşıyorum.
Yani iddialı ve çekici olmayı seviyorum. E, medyayla da ilgileniyorum. İlgim son derece yüksek. Yani bütün stil değişikliklerine açığım. Hiç fark etmiyor. Kesim olabilir. Hani renk değişimi olabilir.
Buyurun size sarışın.
Fark etmiyor.
Kaynak değil mi?
<laughs> Sarışın mı istiyordunuz Ramazan Bey?
Evet, çok istiyordu. Sarışın biri gelsin ne olur diyordu.
Yani o zaman şey, çok şanslısınız. <laughs>
Harika.
Çok güzel.
Stil danışmanı da olmanız sebebiyle sanırım saçlarınıza bayağı bir zaman arıyor, ayırıyorsunuz. Renk de var saçınızda.
E, ayırıyorum. Hani genelde kuaför tercih etmiyorum. Renk de var. Mikro kaynak uygulaması var şu an saçımda. Yani kuaför e, fazla özel hayatımda kullanmıyorum. Kendi işlemlerimi kendim yapıyorum. Yani maşa vesaire, su dalgası, fön hepsini kendim yapıyorum.
Kendim işimi kendim görüyorum diyorsunuz.
Ha, ha yani bir tek e, mikro kaynak işlemi için <laughs> kuaförlere gidiyorum.
Hı hı. E, rengi de siz mi ayarladınız peki?
Rengi yani doğal, az dip boyam kendi saçım kumral tonlarında.
Hı hı.
Bu sarı da mikro kaynak zaten.
Evet, peki sizi e, eşlik ettiğiniz takımın yanına almadan önce kolunuzdaki necedir acaba?
İfa şöyle göstereyim.
Gösterebilir miyiz?
E, Latince bir yazı.
Evet.
E, Türkçe anlamı hayatta en önemli şey vicdandır. İnsanların ne söyledikleri değil.
Evet, bravo.
Çok güzel.
Evet, ama ağzımızdan çıkanı da kulağımız duysun tabii. <laughs>
Yani bir e, şey mesaj içeriğinde.
Tabii tabii, haklısınız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Lütfen size eşlik ettiğiniz takımın yanına alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Merhaba.
Ramazan.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Evet, yine yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni eşlik edecek olan takımımızı tanıdık. Bu hafta boyunca bize eşlik edecek olan modellerimizi de tanıdık. Kimlerle eşleştiler onları öğrenmiş olduk. Artık yarışmaya başlayabiliriz ama biz bu haftaya bir küçük sürprizle başlamak istedik. Aramızda çok güzel bir hanımefendi var. Mesleğinde çok başarılı. Bugüne kadar birçok ünlü ismin stil danışmanlığını yapmış. Ayrıca yaptığı kaş tasarımlarıyla adından çokça söz ettiren bir makyaj uzmanı var aramızda. Önce onu davet etmek istiyorum. Özge Özel geliyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Birazcık e, kendinizden de bahsedin istiyorum. Bilmeyenler olabilir. Çok erken yaşta bu işe başladınız. Birçok tanıdık simanın e, stil danışmanlığını da yaptınız. Hala yapıyor musunuz? Bunları biraz öğrenebilir miyiz?
Evet. Evet, e, çok uzun yıllardır bu işi yapıyorum. E, birçok oyuncuyla, ünlü sanatçıyla çalıştım. İşte saç, makyaj, kaş. Aslında e, hepsi bir bütün biz kadınlar için.
Hı hı.
Kaşımız bitse saçımız bitmiyor. Saçımız bitse cildimiz bitmiyor.
Tabii ki.
E, bu yüzden aslında güzellik bir bütün e, ve doğal olduğu sürece.
Hı hı.
Biz de bugün burada bunun önemini ve bunun aslında kime neyin olacağını konuşacağız.
Hı hı.
E, ve yeni trendlerden bahsedeceğiz. Çünkü her sene biliyorsunuz trendler değişiyor. Bu sene e, ne var trendlerimizde onlardan.
Evvela makyajda E, doğru olduğu düşünülen yanlışlar var.
Kesinlikle, hem de çok.
Bir iki örnek verebilir misiniz? Bir de kimlere eşlik ettiniz bugüne kadar? Onlardan birkaç isim alabilir miyiz?
Ee, yani ben e, şu anda e, Özge Ulusoy, Hande Yener, Ceyda Ateş, işte e, Gülşen gibi isimlerle çalıştım.
Hı hı. Harika.
E, bunun dışında tabii çok daha fazla isim var. E, yanlış, yani doğru bildiğimiz yanlışlar o kadar çok. Yani günlük hayatta mesela ben bir fondöten süreyim kendimi iyi hissedeyim diye düşünüyor. Aslında günlük hayat için fondöten çok fazla ve çok ağır. Yani on sekiz yaşında bir kızın yüzünde ben fondöten gördüğümde bunu doğru bulmuyorum, söylüyorum da. Çünkü cilt bir anda otuza dönüyor. Çünkü kurutuyor.
Hı hı.
Ya bir de on sekiz yaşındaki bir kızın fondöten kullanmasını gerektirecek bir durum yok.
Evet, bütün bunları zaten birazdan işlem yapılırken de konuşuruz. O zaman başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.